Basıp durma dur. Bakayım.
Oldu mu?
Kapandı sanırım. Hayır, açıldı. Babanı çağıralım. Dur Efe, basıp durma bebeğim. Anneciğim basıp durma. Korkma, bir şey yok. Korkma, arabayı çalıştırın sadece ama bekle.
Kapatın şunu oğlum.
Sen orada kal, biz şimdi gidiyoruz.
Nasıl?
Basbayağı ben şimdi bineceğim direksiyona, gideceğiz.
E, hayır ben nasıl bineceğim?
Sen binmeyeceksin, burada kalacaksın.
Hayır.
Bay bay Efe. Görüşürüz.
Ya ben oraya gittim.
Direkt
Çıkamıyorum.
direksiyona sen mi bineceksin?
Hı hı.
Sen kullanamazsın. Annem öyle direksiyon <laughs> kullanılmaz, araba çalışır şimdi.
Binemiyorum. Kapıyı açar mısın?
Açamam kapıyı Efe.
Dur, geliyorum.
Efe neredesin? Efe. Efe. Efe korkuttun beni.
Buradan kapıyı açar mısın?
Oradan da kapı açılmıyor anne.
Ben benim soksun. Ben buradan gideyim.
Nasıl bineceksin oradan? Açıldı mı kapı?
Açıldı.
Hadi bakalım. Ayakların sıkışmasın, dikkat et.
İçi giriyor.
Ne yapıyorsun Efe? Bence koltukları <laughs> bastığın için baban kızabilir sana.
Ne ne ne?
Kornaya bas, kornaya.
Hayır.
Bas bakalım.
Basmıyor.
Korna şurada bak. Bak görüyor musun?
Bu mu?
Böyle korna. Heh, bak bak direksiyonda tam ortada korna var.
Bu. Bu.
Göremedin mi? Baba hemen gelecek, kornaya basıyor. Bak korna burası. Bas bakalım. Bastır ama elini avucunun içiyle bastır. Bastır.
Basmıyor.
Neden? Bastır.
Bu.
Şuraya bastır.
Basma.
Olmuyor mu?
Oy.
Oldu mu? Bir daha bastır. Baba geliyor mu? <laughs> Baba geliyor. Baba elinde çayla geliyor.
Basma, biraderler rahatsız oluyor oğlum.
Baba kızdı.
Kornaya basma, tamam mı aslanım? Giderken basarsın.
Giderken basacak mısın? Hadi sen arabaya bindik de birazcık hadi sür gidelim dolaşmaya. Ah, gidelim gidelim hadi yürü.
Çeviremiyor.
Çeviriyormuş. Çeviriyorsun işte anneciğim, hadi bizi gezdir. Ay nerelere gideceğiz Efe? Nereye gideceğiz Efe?
Ankara'ya.
Hadi Ankara'ya gidelim.
Dalga geçiyorum herhalde. <laughs> Hiçbir yere gitmeyeceğiz.
<laughs>
Nasıl ben araba süreyim? Baksana. Ayağım bile yetmiyor.
Yetmedi mi o ya?
Ama bunu çekerim. Çek.
Hayır çekme.
Bas.
Basma.
Bas.
Basma.
Çevir.
Hayır.
Al.
Hayır.
<laughs>
Anneciğim bakayım. Ama Efe. E bunlar senin botların Efe. Efe dışarıda giydiğin ayakkabıyı ayağına mı giydin sen? Çıkar onları çabuk.
Hayır hayır temiz.
Nasıl temiz? Ama Eda, baba dedi ki dışarıda giydi koştu bunlarla dedi.
E, yıkadık.
Nasıl yıkadın? Hani kupkuru ayakkabıları? Efe pis ayakkabıyla evde dolaşılmaz anneciğim.
Hayır bak hiçbir taraf pis değil.
Bakayım hani göster bakayım ayağını. Evet bunun altı temiz. E bunun altı da temiz. Ama baba dedi ki bana dışarıda dolaştı. Nasıl temiz oldu bunlar?
Dedik.
Nasıl temizlediniz? Efe. Efe diyorum sana Efe. Efe diyorum anneciğim o ayakkabılarla koşulmaz. Anneciğim ayakkabıları çıkaralım. Tamam anladım. Efe anladım anneciğim tamam anladım. Çok mu güzel ki koşmak böyle? Efe? Efe diyorum. Tamam izin verdim koşabilirsin. Ama bir şartla. Şimdi çok akşam oldu. Saat geç oldu. <laughs> Efe ne yapıyorsun? Dans da mı ediliyor bunlarla? <laughs> Efe akşam oldu. Saat çok geç. Koştuğun zaman aşağıdaki teyze şey yapar, korkar, tamam mı anneciğim? Şimdi çıkaralım spor ayakkabımızı, tamam mı anne? Efe yaramaz olma böyle. Biraz sözünü Efe diyorum. Neredesin? Efe. Anneciğim hadi gel. Hadi ayakkabıları çıkaralım. Aferin oğluma. Çıkar ayakkabılarını. Evet onu da.
Güzel ama.
Çok güzel, çok beğendim. Yarın... Ay elime bastın Efe, elimi acıttın anne.
Fener, fener, fener şeyi var. Fener amblemi var.
Evet çok beğendim.
Yazısı var burada.
Evet gördüm. Burada da Fenerbahçe yazıyormuş. Şimdi bunları koyalım. Yarın dışarı çıkınca giyersin. Tamam mı anneciğim? Bak buraya koydum. Yeni ayakkabılarını. Anlaştık mı? Anlaştık mı?
Tamam.
He tamam peki. Vereyim en sevdiği şey. Aa! Anneciğim bu ne hal böyle? Efe niye bu kadar dağıttınız buraları? Ama daha yeni temizlik yapmıştım.
Çok, anne çok eğleniyoruz ama.
Anneciğim ama nasıl toplayacağım? Çok yoruldum. Misafir de gelecekti Efe. O zaman seninle bir anlaşma yapalım mı? Sana çok sevdiğim bir şey vereceğim. Buraları pırıl pırıl yaparsan ne dersin? Ama çok beğeneceksin. Göstereyim mi?
Gösteriyorum. Ta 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 tam. Süt burger. Hadi annem, aferin oğluma. Eğer ben şimdi gidiyorum, buraları güzelce toplarsan sana kocaman bir süt burger vereceğim, tamam mı? Ama Emir'e yok. Ne oldu anneciğim? Yaralandı Efe. Şimdi gidiyorum Efe'cim. Tamam mı? Eğer biterse bunların hepsi senin. Hadi bakalım.
Evet, bir daha ben de senin dağınıklığını toplama. Bakalım bir oyuncak da duruyor. Oyuncaklar da malzeme şekerleri de oldu. Yastık var. Anne, anne, anne.
Aferin Efe. Pırıl pırıl olmuş. Sanki şurada iki şey görüyorum. Onları da halletmen lazım. Hemen. Hemen hemen hemen. Sanırım Emir abim mükemmel bir şey hak etti. Anneciğim artık bu senin. Teşekkür ediyorum anneciğim bana yardım ettiğin için. Annelere yardım etmek çok güzel bir şey değil mi annem? Ee, o zaman bir tane öpücük alayım. Bir tane öpücük. Oh çok güzelmiş. Hadi oyun oynayın bakalım.
Buna mı? Buna bir şey var mı?
O da bebek onu. Hiçbir şey yok. Bak bak bak. Baktım hadi.
Bu var.
Evet, ona oyuncak var.
Ne oldu?
Anneciğim abi oyun oynuyor. Abiyi bırak.
Oo!
Emir abi kızacak oğlum.
Bırak şunu.
Bırak abiyi anneciğim.
Dışarıda işim var.
Tamam mı annem, dokunma. Emir abi kızacak oğlum. Bak kızacak abi. Bak abi yandı oğlum. Yandı abi Emir, yapma anneciğim. Ne? Yapılmaz öyle. Tamam mı? Emir yapma diyorum annem. Bak abi kızıyor Emir.
Gel ben alayım seni. Şuraya oturalım da elleme ama abi, tamam mı?
Abiyi elleme bak. Emir.
Sadece izleyelim.
Emir abi izle. Abi izle. Ay abisini izle. Emir dokunma anneciğim, abin sinirlenecek. Aa yapma abisi yapma.
Ama.
Üzüldü. Öp hemen kardeşini. Öp öp öp. Heh.
O kokuyor. Ben asla öpmem.
Ne kokuyor?
Kusmuk.
Anneciğim kusmuk değil. Bebekler arada ağzından kaçırır öyle. Hem sen kardeşin ne olursa olsun sevmiyor musun Efe?
Seviyorum ama çok yaramaz.
Biraz yaramaz annem, evet. Biraz yaramaz gerçekten.
Ee?
Seni yemek istedi sanırım. <laughs> Abisiyle oyun oynamak istiyor.
Emir dur.
Abisi onunla oyun oynasana birazcık.
Yok, ben bilgisayarı daha yeni atmıştım.
Emir dur Emir.
Emir bırak abini.
Ya Allah'ım.
Al bak neye bastım. Bak oyunumu bozdu.
Bak Emir teyzesi al götür onu. Bırak, bırakmıyor abisini.
Allah dur dur dur.
Yaramaz Emir, yaramaz.
Aa!
Emir bırak abini. Bak, bak sinirlendi abi.
Ha bırak.
Bak o da sana sinirleniyor Efe. Aa! Aa! Bak sen.
Bırak şunu ya.
Hadi teyzesi götür sen onu götür. Tamam annem sen oyna, ben sana izin veriyorum.
<laughs>